Biraz hızlansın.
Ee, ismim Osman Kutlu. Büyük Taarruz Bisiklet Turu düzenliyoruz. Ee, on bir yıldır düzenlediğimiz bu faaliyet e, unuttuğumuz tarihi, tarihi alanları, savaş alanlarını, Büyük Taarruz'un o günlerde yaşanılan e, bütün süreçlerini e, yerinde ve doğru şekilde göstererek anlatabilmek amacıyla e, düzenliyoruz. Ankara Anıtkabir'den yola çıkıyoruz. Ordumuz hangi gün nerede olmuşsa, hangi saatte orada olmuşsa orada olarak e, İzmir'e kadar devam ediyoruz. on dokuz gün ve bin yüz elli kilometre mesafe kat ediyoruz. E, olay yerlerine, e, şehit mezarlarına aynı dakikalarda gelip mutlaka hem e, hikayelerini anlatıyoruz hem de anma törenlerini yaptırıyoruz. Böylece hem e, katılımcılar açısından hem de e, civardaki e, halk açısından farkındalığı arttırmak ve e, unutulan bir takım e, şeylere, değerlere sahip çıkmak e, amacındayız. Bu süreçte, bu on bir yıllık süreçte e, oldukça fazla şehit mezarı ve olay yeri ortaya çıkardık. Dağınık ve bakımsız olan şehit mezarlarını da e, bakımlı hale getirilmesini sağladık. Daha doğrusu sağladık derken biz gidince elbette kurumlar daha bir özen göstermeye başladılar. E, bu noktada amacımıza ulaştığımızı düşünüyoruz ama e, yetmez diyoruz. E, inşallah daha da fazlasını e, yapmaya çalışacağız. Annem seksen altı yaşında. E, bu sene Cumhuriyet'in yüzüncü yılı dolayısıyla gezmeyi de çok sevdiği için ve yıllardır da bizi hep böyle dışarıdan takip ettiği için e, dedik ki hadi gel bu sene hep beraber gidelim. E, biraz demansı var, e, birazcık rahatsızlığımız var ama inanın e, o havayı, o ruhu yaşamaya başlayınca o da bizimle beraber çadırlarda kaldı, aynı şeyleri yedi, aynı yerlerde törenlere katıldı. E, yani e, inanılmaz keyifli, mutlu. Ben de e, yüzüncü yılda, Cumhuriyet'in yüzüncü yılında bu yollarda onunla beraber e, bu e, anları yaşamaktan e, onurlu, gururlu ve keyifliyim, mutlu.
Gördüm. Yani şimdi burayı da görmek beni daha çok fazla şey yaptı, sevinç yaptı.